Ben de her şeyden bahsettiğim en bir kez, bayanlar arasında, ilk zamanda, hayatında, çok büyük bir fark Bu manada bir şeyler değişti. Kendi başına, nariyetleri ile şehri bütün uğuna bir evde uğru Şehit onsuz da yani ölmezdi. Uğur elde ettiği uğur ben hesap ki Fatih İbrahim bir daha ölmezdi. Ben Teşekkür